Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balkon serimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu balkona çekeceğimiz ilk video. Bugün değişik bir şey deniyoruz. Evimiz aslında oturduğumuz yerin tam merkezinde bir yer ve biraz gösterirsen şu şekilde tam güneş alan bir yer. Evet. Tam güneş alan bir yer ve sabah çok zorlanacağımız video çekmeye karar verdik. Arkadaşlar yarın saat dörde kadar. Şu an saat gece dört, üç buçuk civarı. Yarın üç buçuk dört civarına kadar on iki saat boyunca burada kalmayı planlıyoruz. Öğlen vakti burada duracağız. Bayağı zorlanacağız sıcakta ve havalar bu ara çok sıcak bildiğiniz gibi. Evet, video bu şekilde başlamaya karar verdik. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu bitiriyoruz. Birazdan yeniden geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gösterebilirsin. Tüm eşyalarımızı, oyunlarımızı, kulaklığımızı, battaniyemizi, yanımıza yemek için çitos aldık. Oyun oynayabiliriz. Defter, kalem kutu getirdik. Sos tarzı ne olabilir, ne olabilir başka? İsim şehir oynayabiliriz. Ödev, ödevlerimiz olabilir. Canlı derslerimiz başlayabiliyorsunuz. Onları yapabiliriz. Tabii canlı derslerimizi buradan izleyeceğiz. Onları ihmal etmeyelim arkadaşlar. Yanımıza bir çarşaf pike takımı gibi bir şey getirdik. Gece üşürsek diye. Yarın sıcak olacağı için yanımıza bir adet tişört getirdik. Az önce ilk çektiğimiz videoda gördüğünüz video bu. Bir oyunumuz var. Bu oyunun adını hiç, hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum. moda hafsa nokta com'dan aldık bunu. İsterseniz siz de kendiniz alabilirsiniz. Çok zevkli bir oyun. Gece geç saatlerde pek oynamayız. İnsanlara rahatsızlık vermemek için. Çünkü duyduğunuz gibi sesler çıkabiliyor. Bu sesler insanları rahatsız edebilir. O yüzden bunu yarın oynamayı düşünüyoruz. Yanımızda başka ne gösterebiliriz? Kulaklığımızı getirdik. Yastıklarımızı da çarşaf yaptık yere. Işığımızı açtık. Göster, şurada şarj aletimiz var. Şarj aletimizi taktık. Şuraya bir istersek oturabileceğimiz sandalyemiz var. Şurada bitmiş bir kola kutusu var. Arkadaşlar ve, ve salçalarımız kışlık için. Evet arkadaşlar, ortam bu şekilde. Ben şimdi bunları düzenleyeceğim. Siz de burasını hızlı şekilde izleyebilirsiniz. Veya ben buraları kesiyor olabilirim. Yine Barış oradan çekmeye devam edecek. Barış bu arada kamera arkasında kardeşim kendisi. Oradan çekmeye devam edecek. Belki keserim ya da hızlandırabilirim. O bana kalmış. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz az önceki bölümü hızlandırılmış bir şekilde büyük ihtimalle izlediniz. Gösterebilirsin. Şapkamızı getirdik. Onu unutmadık arkadaşlar, çünkü güneş alnımıza alnımıza vuracak ve şapka olur olmadan burnumuz ve kanayabilir ve başımıza güneş geçebilir. Bunları unutmayın. Dışarı çıkarken bu arada maske, maskenizle beraber şapkanızı alın. Yazın insanın başına güneş geçtiği zaman bayağı sıkıntılı süreç yaşayabilir. Başıma geldiği için biliyorum. Burnum her seferinde kanıyor dışarı çıktığımda şapkasız çıkarsam. Evet arkadaşlar, buraları gördüm. Tişörtüm, defterim, kalem kutum, cipsim, bardaklarımız ve bir su aldık yanımıza. Su en önemlisi. Suyu sipariş edeceğiz arkadaşlar. İçeride annemiz babamız var ve Barış. Bu arada arkadaşlar bunu buraya kadar söylememiştim. Tuvalet problemlerimizde ne yapacağımızı daha karar vermedik. Çünkü hiç dışarı çıkmama, çıkmamamız gerekiyor. Barış üstümüzü, kıyafetlerimizi değiştirmek için beş dakika süresi var. Yani ona kamera arkasında bu kadar iş düştüğüne göre beş dakika dışarı çıkma izni veriyoruz. Lavabosuna gidebilir, isterse bir şeyler yiyebilir, isterse oturabilir. İstediğini yapsın. Onun beş dakika süresi var. Ben yüksek ihtimalle dışarı çıkmam diye düşünüyorum. Sadece belki sabah kalktığımda bir elimi yüzümü yıkarım. O da şurada gördüğünüz gibi bir çeşme var. Çeşme göster. Bu çeşmeden de yıkayabilirim. O biraz kirli ama yapacak bir şey yok. Burada Safiri bunun adı arkadaşlar. Safirimizle beraber birazdan uykuya dalacağız ama ondan önce çok ses yapmadan bir şu bir adını bilmediğimiz oyunu oynamak istiyoruz. Çok ses çıkacak olursa, insanları rahatsız edecek olursak kulaklığımız var, şarkı dinleyebiliriz. Şarjımız az, biraz şarj doldurup film izleyebiliriz, dizi izleyebiliriz ama gece bayağı saat şu an beş buçuk altı civarı diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Müzik dinleyebiliriz, dizi izleyebiliriz. Aktiviteler yapacağız. Onları belki size gösteririm. Şarjım bitiyor. Göstermezsem yarın sabah yine görüşürüz arkadaşlar. Bu gece ne yapacağıma birazdan karar veririm.
Bu saatte de motora binmezsin arkadaşım ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arada ben kendimden bahsetmeyi unuttum. Ben Balıkesir'in Havran ilçesinde oturuyorum. Burası köyvari bir yer. on bin nüfuslu. on beş tane köyü var. Uğramak isterseniz buraya gelebilirsiniz. Benim burada bir akrabam var. Hatta on bin aboneli. Onun kanalına da bakabilirsiniz. Adı Nuri. Benim hikayemde. Hayvancılıkla ilgili videolar çekiyor arkadaşlar. Canımız sıkılmasın diye sizle beraber yine sohbet ediyorum arkadaşlar. Zaman geçirmek için. Çünkü uykumuz hiç yok. Sabahları on iki on üçe, on iki on üçe diyorum pardon. on ikiye bire kadar yatıyoruz. İşimiz yok çünkü evden dışarı çıkmıyoruz. Derslerimizi yapıyoruz. Uyuyamıyoruz. Bakalım arkadaşlar yarın sabah kaçta kalkacağız? Ya oyun oynarız, onları size gösteririm. Yine hızlandırılmış şekilde olabilir. Her türlü gösterebilirim. Göstermezsem de yarın sabah görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, kalemlerimizi aldık. Defterimizi aldık. Şu şekilde sosumuzu ayarladık. Barış'la beraber, hatta Barış'ı ilk defa görüyorsunuz. O da biraz heyecanlı. Dur kapağımızı da alalım şöyle. Evet, sos oynayacağız. Ben biraz buradan sonrasını biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Aslında oynamayacaktık da. Çok canımız sıkıldı biliyor musunuz? O yüzden sos oynayalım dedik. Ve ben şimdi hızlandırmaya geçiyorum.
Yapalım. Fazla iddialı değilim.
Çok çok çok.
Bir tane verdim.
yirmi. Hadi bir.
Böyle bir oldu. Şöyle yapalım. Buradan görmemiştim. Siyah koy.
iki, iki, bir.
Evet.
Hadi.
Ee, şöyle yapayım.
iki, üç, iki. dört, iki. Başka. beş, iki. altı, iki. yedi, iki.
O bitti.
yedi, iki.
Sonra ben görmezdim.
dokuz, iki. on iki. on bir, iki. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Başka, başka. Başka.
Sıra bende olsun artık.
on altı, on. on bir, iki.
Üç.
on bir, üç.
Üç olduk. Şuraya bir S. Şuraya on bire dört. Sonra şuraya bir S. on bire beş. Başka. Çok fazla yerim yok aslında da. Ha. Olmuyor. Şurada.
on ikiye beş. on üçe beş. Başka. on üçe beş. Değil mi?
Evet. Hmm. Sos olmuyor şu an.
on iki.
Tamam. Hmm. Nasıl yapabiliriz başka?
Başka bir yer şu.
Tamam ben şöyle koyayım o zaman.
Bitsin bu video.
on beşe biz. İki tane koyayım ya.
Daha pardon.
Bu, bu, bu benim beyime.
Tamam.
Ben de az yapılabiliriz başka. Ay bitti.
Hadi on üç altı.
on dört altı.
Bir tane yapacağım.
Şöyle yapalım. Ah. Winner.
Tebrik et. Tebrik et.
Helal olsun. Başarıdan devam ediyorum.
Ben kazandım.
Adam ne kazandı ya?
Evet arkadaşlar, uyandık. Ama size buraları gösteremedik. Gösterirsem biz buraları toparladık arkadaşlar. Videoda gösteremedik ama şimdi kahvaltı yapacağız, onu size göstereceğiz az da olsa. Şimdi ben dışarı çıkamadığım için Barış beş dakika içeri girip kahvaltı malzemelerini getirecek. Yiyip ondan sonra artık içeri geçme vakti, vaktine doğru geçeceğiz. Çünkü saat üç oldu. Bir saat içinde falan içeri girmeye başlayacağız. Kahvaltımızı yapıp artık içeri gireriz. Evet Barış, videoyu durdur. Biz hızlandırıp kahvaltımızı yiyelim.
Tamam.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kahvaltımızı yapıyoruz. Hepsini çekersek video bayağı uzun olacak. Biz sizi sıkmak istemiyoruz. Biz kahvaltımızı yaptıktan sonra buraları biraz yıkayıp videomuzu bitireceğiz. Biz şimdi kahvaltımızı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, masamızı kaldırdık. Gördüğünüz gibi yerler biraz kirlendi. Şimdi son bölümümüz olan yerleri yıkamaya ve silmeye geçeceğiz. Geceleri burada yatıyoruz. Cin çarpar. Ne olabileceği belli olmaz. Her yer ekmek kırı oldu. Biz buraları yıkayacağız. Siz de orasını hızlı şekilde izlersiniz arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. iki üç gün içinde yine yeni bir videomuz gelir. Onu da izlerseniz sevinirim. İyi günler.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptıktan sonra buraları da yıkamaya geçtik. Tek başıma olduğum için videoyu çekemedim. Ama aklınızda kalmasın, kahvaltımızı yaptıktan sonra buraları her yeri yıkadık. Gördüğünüz gibi eşyalarımızı yerine koyduk. Videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.